Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kış aylarında yapabileceğiniz çok güzel bir kahvaltılık tarif vermeye geldim. Pırasayı sevmeyenler bile bu şekilde pırasayı seveceğinden eminim. Pırasadan omlet yapacağız. Öncelikle malzemelerimizle başlayalım. Evet, malzemelerimiz 500 gram kadar pırasam var benim. 4 adet küçük boy havucum var. 3 yemek kaşığı mısır unum var. 4 yemek kaşığı normal unum var. Küçük çay bardaklarıyla sıvı yağ kullandım. 2 adet yumurtam. Baharatlarım ise kırmızı biber, çeşni, karabiber, tuzdan 1 çay kaşığı olmak üzere koydum. Öncelikle pırasalarımı doğrayarak başlıyorum. 4'e bölüyorum pırasalarımı ve küçük küçük olmak üzere doğruyorum. Gerçekten böyle kış aylarında yapabileceğiniz çok güzel bir kahvaltılık tarif. Ben de normalde pırasayı çok sevmem aslında ama bu tarifle gerçekten pırasayı yiyorum. Biliyorsunuz pırasa çok faydalı bir sebze. Çocuklarımız da yiyemiyorsa, genelde çocuklar pek sevmez. Bu tarifle sağlıklı bir omlet yapabiliriz. Evet, pırasayı doğradım. Burada kusura bakmayın, birazcık ışığımda sorun oldu güneşin gidip gelmesinden dolayı. Şimdi havuçlarımı rendeleyerek başlıyorum. Evet, havuçlarımı da rendeledim. Uygun bir kaba koyuyorum. Şimdi malzemelerimi teker teker katıyorum. Önce bir kaşık yardımıyla hepsini birbirine karıştırıyorum. Daha sonrasında elimle homojen bir şekle gelene kadar yoğuracağım. Bu şekilde daha güzel bir kıvam elde etmiş oluyorsunuz.
Evet, bu şekilde güzelce harmanladım. Daha sonrasında uygun bir tavama sıvı yağ ekiyorum. Bir yemek kaşığı kadar her tarafını bir fırça yardımıyla yağlıyorum ki güzelce kavlasın diye. Hem kızarmasını sağlayacak hem de daha rahat bir şekilde omletimizin kavlamasını sağlayacak. Evet, tavamı yağladım. Şimdi omletimin hepsini tavama koyuyorum ve düzelteceğim. Her tarafını eşit bir şekilde düzeltiyorum ki daha rahat bir şekilde kavlaması için. Bu şekilde bastırarak yayıyorum. Böyle her tarafına spatula ile bastırıyorum ki sıkışsın diye. Kavlatırken bize gerçekten büyük bir kolaylık sağlayacak. Evet, tenceremi ocağa koydum. Altını orta ateşte açıyorum ve kapağını kapatıyorum. Bir tarafı kızarana kadar pişiriyorum. Ve daha sonrasında çevirdim. Kızardıktan sonra diğer tarafını koymadan tekrardan tavamı yağlıyorum. Zaten piştiği zaman bu şekilde sallanıyor. Evet, bu şekilde sallandığı zaman zaten kızarmış demektir. Tavamı tekrardan ters çevirdim ve servise hazır hale getirdim omletimi. Bir bıçak yardımıyla üçgen şeklinde kesiyorum. Gerçekten çok güzel bir tarif. Kahvaltılarınıza rahatlıkla yapabileceğiniz çok basit, çok lezzetli. Kış aylarında da gerçekten kahvaltıya yakışır bir tarif. Çocuklarınız da bu şekilde pırasayı hem yemiş olacak, o vitamini de almış olacaklar. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi ve yorumlar kısmına düşüncelerinizi bırakmayı unutmayın. Eğer kanalıma abone olur ve bildirimler kısmını açarsanız video attığım zaman size bildirim gelecektir ve tariflerimden hemen haberdar olacaksınız. Başka tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.